Şimdi Z kuşağına bir hazırlık var. Z kuşağı burada işte tam olarak kış döngüsünü bitirip alfaları da böyle birazcık içinden dahil edip bu yükselişi başlatacak olanlar. Mesela ben şimdi iki tane kızım var, iki kızım var. Onlara soruyorum bazı takıldığım yerlerde. Hani artık yaşlı kuşak genç kuşağa bazı şeyleri soruyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü kullanmak gerekiyor, ayak uydurmak gerekiyor.
Evet.
İşte tam bu süreçte, yani Uranüs ikizlerin bittiği yıl itibariyle, 2032 itibariyle de bu kış döngüsü artık sonuçlanmış olacak ve bahar döngüsüne girecek sistem. Ama burada öncekinden daha şey, dediğim gibi geçirgen koşullar söz konusu. Böyle şey gibi değil. Hani İkinci Dünya Savaşı bitti, yokluk var. Haydi el ele verelim. İşte motor gücü olsun, o olsun, bu olsun. İşte sanayiye yüklenelim gibi bir şey değil. Zaten var. Hani biz bunu kullanmaya başladık. Şimdi artık bunun ivme kazanması gibi bir süreç söz konusu.